Ameliyat olmaya karar verdiğimizde ya da verme sürecimizde yakın çevremizden çok acımasız eleştiriler alıyoruz. Bugün bir hastamla ön görüşmemde şöyle bir cümle kullanılmış. Ameliyat olarak kendini neden cezalandırıyorsun? Soru sorulmuş. Biz de şöyle soruyoruz, yani ameliyat olmak neden cezalandırmak olsun? Tersine soruyorum ya da kilolu olmak sizce kendinizi cezalandırmak değil midir? Bunu daha güzel sorabiliyorum. Yani ameliyat olmakla kişiler kendini cezalandırmanın aksine ödüllendirmiş oluyorlar. Çünkü kilolarla onları biz cezalandırmış oluyoruz. Kilolarından dolayı nefes alamayan, geceleri uyuyamayan, uyku apnesinden dolayı uyuyamayıp gece yemek yiyen, fazla kilolarından dolayı sabah uyandığında bir türlü dinlenemeyen, yorgun kalkan, kilolarından dolayı şeker hastalığıyla mücadele etmek zorunda kalan, tansiyonla uğraşan, kolesterol sorunuyla uğraşan, ne yazık ki kilolu olduğu için kalp krizi geçiren, beyin kanaması geçiren, kilolu olduğu için çocuğu olmayan, karaciğeri yağlanan, midesi yanan, ekşiyen, ağzına acı su gelen, yani saymakla bitiremeyeceğimiz bir hastalığın merkezindeki kiloyu tedavi eden bu ameliyatla biz kendimizi nasıl cezalandırabiliriz ki? Ödüllendirmekten başka. Tam olarak olay bu. Yani hem ameliyat olmuş bir tüp mideli olarak hem de ameliyatları yapan bir cerrah ve binlerce hastaya bunlara şahit olmuş bir cerrah olarak söyleyebilirim ki bu ameliyatlarla biz kilolarımızdan kurtuluyoruz. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Eğer biz ameliyat dışı yöntemlerle zayıflıyorsak zaten ameliyat olmamalıyız. Biz de bu kişileri ameliyat etmek istemiyoruz. Zaten ne gerek var ki ameliyata? Ancak zayıflayamayan, her şeyi deneyen, zayıflayamayan bu insanları ömürlerinin sonuna kadar lütfen cezalandırmayalım. Midemiz küçüldüğünde biz eksilmeyiz. Aksine kiloluyken eksiliriz. Midemizi küçülterek zayıfladığımızda mutlu, sağlıklı bireyler haline geliriz. Midemiz küçültülüyor olması bizi hastalıklı bir birey yapmaz. Aksine sağlığımıza kavuşturur. Lütfen bunu, olayı bu taraftan görmeyi sakın ihmal etmeyelim. Bir sorun da şu oluyor. Eğer bu kadar sağlıklıysa neden midemiz bu kadar büyük ve neden biz çok yiyor, kilo alıyor ve hasta oluyoruz, mutsuz oluyoruz? Benim bakış açım tam olarak bu. Ama ameliyatı özendirip herkese ameliyat yapmak gibi bir niyetimiz de yok. Çaresizlerin, yani ameliyat dışı yöntemlerle zayıflayamayanların çaresi olmaya aday bir ekibiz ve bu ameliyatlarla bizim binlerce mutlu hastamız var. Eğer uygunsanız sizin de tüp mide ile mutlu olmanız ümidiyle. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.